Galatasaray, Şampiyonlar Ligi'nin 6. haftasında Monaco maçı öncesinde sakatlık ve ceza krizi ile savaşıyor. Savunma hattında önemli isimlerin eksikliğinde Okan Buruk da bir sonraki maçı kaçırma tehlikesiyle karşı karşıya. Monaco deplasmanın çıkacak Galatasaray'da toplamda 6 oyuncu çeşitli nedenlerle forma giyemeyecek. Kazımcan'ın adı UEFA'da yok. Orta saha ve savunmanın kilit isimlerinden Mario Lemina, Wilfried Singo ve Kaan Ayhan sakatlıkları nedeniyle kadroda yer almıyor. Eren Elmalı, Metehan Baltacı ve Arda Ünyay ise cezaları nedeniyle Fransa'ya gitmedi. Sol bekte alternatif olabilecek Kazımcan Karataş'ın da UEFA'ya adının verilmemesi Buruk'u zor durumda bıraktı. BERKANLA sürpriz olabilir. Takımın yaşadığı oyuncu krizine ek olarak Okan Buruk da disiplin açısından risk taşıyor. Buruk, Monaco maçında sarı kart görmesi halinde, Atletico Madrid karşısında kulübede olamayacak. Savunmadaki eksiklere rağmen Buruk, elindeki en iyi 11'i sahaya sürecek. Fransa'ya götürülen İsmail Jakobs'un 11'de olması bekleniyor. Ancak sakatlıktan bir türlü kurtulmayan Senegalli sol bekin yerine Eden adında bir oğlu dünyaya gelen Berkan da sahada olabilir. Galatasaray'ın muhtemel 11'i Monaco karşısında Galatasaray'ın muhtemel 11'i Uğurcan Sallai, Davinson, Abdülkerim, Jakobs, Berkan, Y. Sara, Torreira Barış Alper, İlkay, Sane Osimhen.